Merhaba arkadaşlar, benim adım Hamza. Bugün sizlerle Yunus Emre Enstitüsü 7 İklim Türkçe kitaplarıyla Türkçe öğrenmeye başlıyoruz. Bizim videolarımızı YouTube kanalımızdan izleyerek Türkçe öğrenebilirsiniz. Birinci ünitemiz tanışma ünitesiyle tanışma konusuyla başlıyoruz. Şimdi tanışma örneğimizle devam ediyoruz.
Merhaba, benim adım Derya.
Merhaba, benim adım Murat.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Şimdi ikinci tanışma örneğimizle devam ediyoruz. Merhaba,
Merhaba, benim adım Deniz. Sizin adınız ne?
benim adım Ömer.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Şimdi tanışma konumuzu pekiştirelim. Tamamlayalım, sıralayalım. Merhaba. Merhaba. Benim adım Ayşe. Sizin adınız ne? Benim adım Yasemin. Memnun oldum. Ben de memnun oldum. Nasılsınız? Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Evet, tanışma konumuzu burada tamamladık. Şimdi diğer konularımıza devam ediyoruz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi alfabe konumuzla birlikteyiz. Türkçe'de 29 harf var. 8 ünlü harf, 21 ünsüz harf. Şimdi alfabemizde bulunan 29 harfi birlikte tekrar ediyoruz, öğreniyoruz. A. Beraber söylüyoruz. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z.
Şimdi ünlü harflerimizi öğreniyoruz. Ünlü harflerimiz 8 tane. A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü. Evet, diğer harflerimiz ünsüz harfler. Şimdi kelimelerimizi öğreniyoruz. A harfi. At. Evet. Anne. Araba. B harfi. B. Balık. Bilet. Bardak. C. Cüzdan. Cep. Cam. Ç. Çiçek. Çanta. Çay. D. Domates. Ders. Duvar. E. Elma. Ekmek. El. F. Fil. Fare. Fırın. G. Gözlük. Güneş. Gömlek. Yumuşak G. Bu harfimiz kelime başında bulunmuyor. Boğa. Öğrenci. Yağmur. H.
Hastane, harf, havlu, I, ışık, ırmak, ızgara, İ, incir, internet, inek, J, Japonya, jilet, jokey, K, köpek, kalem, kitap, L, limon, lokanta, lira, M, masa, mutfak, meyve, N, nar, nokta, nal, O, otobüs, oda, okul, Ö, ördek, ödev, öğretmen, P, para, pencere, pilav, R, radyo, renk, ruj, S, saat, sınıf, su, Ş, şapka, şişe, şeker, T, top, telefon, tarak, U, uçak, uzun, uyku. Ü, üzüm, ütü, ülke. V, valiz, vişne, vazo. Y, yumurta, yıldız, yol. Z, zürafa, zil, zeytin. Evet, şimdi diğer konularımızla devam ediyoruz.